Bugün birlikte ev yapacağız. Şimdi başlayalım.
Ben de yanındayım arkadaşlar.
Ee, nerede yok?
Arkadaşlar bunun videosu altı altı abone. Ben bundan beş gün önce başladım. iki abonem var. Arkadaşlar bir like'ınızı, ay bir beğeninizi isterim artık. Yani bir abonenizi isterim. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Sizin YouTube kanalınız olsa size sizi hiç kimse beğenmese olmaz mı? Siz üzülmez misiniz? Üzülürsünüz. Bize de atın o zaman.
Hmm. E bir tane bir tam yani Arkadaşlar evimi beğendiyseniz like atın. Ama daha ben YouTube'a yollamadım ki. Şimdi ya yanlış yaptım ben. Neyse ben önce uyuyayım.
on yedi abone bir video.
Yedi abone mi? Yedi abone olmuşlar.
on abone olunca da ki size bir, size bir video yapacağım.
Tamam. On abone olursanız size video atacağım. Arkadaşlar. Yani video atacağım kanala. Ama istersen. Ama
Arda ben dört aboneyim biliyor musun?
niye ya? <gasps> Benden ne önce başladı? Sen nasıl benden ne?
Arda bak görüntüleme yok. Bak on sekiz on biri topluyorum. E, yirmi yirmi dokuz seni yirmi dokuz kişi izliyormuş.
Yok artık.
Beni ise arkadaşlar teşekkür ederim.
Kaç?
Beni çok fazla kişi izliyor. Beni kaç kişi izliyor hemen bakayım. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Hemen. Hemen arkadaşlar kendi kanalıma giriyorum, bakıyorum. Ben benim on, benim ondan daha çok izleyicim olması gerekiyor. on bir görüntüleme, görüntüleme. yirmi iki görüntüleme direkt geçtim ki. Bak yirmi iki ile dokuz topla otuz bir.
Biliyorum zaten.
on, on bir daha ekle kırk iki. Benim kırk iki kişim var, senin yirmi dokuz.
Hayır, yüzüm video.
E bütün videolarını toplama.
Hayır, var ya yüzüm videolarını toplamış. Hayır.
Mesela benim bir videom yirmi iki kişi izlemiş.
Yok artık. O kadar da.
<laughs> Senin ağzın kız. Bu videoyu izlemişler.
Evet.
Senin dövmeni izlemişler. İyi. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sakın ama sakın atlamayı unutmayın.
Evet. Yoksa ben sizi dövmeyeceğim.
Ben şimdi Arda'nın bir tane videosunu izleyeyim. Arda video atmıyor ki arkadaşlar. Arda video atsın, diğerler videoya like atsın. Arda yarım saattir ev mi yapıyorsun? Arkadaşlar üç dakikadır ev yapmaya çalışıyoruz. Daha zemini kuramamış.
Ben yanlış yaptım.
Arkadaşlar o zaman evin zeminini Arda düzeltsin ve hemen gelsin.
Arkadaşlar devam ediyoruz ve bu kadar yaptım. Ben şimdi ben şuraya üç merdiven yapıp
Ben biliyorum tuvalet.
sadece arkadaşlar dokuz ustası. Hı. Arkadaşlar şu an bakın ikinci kata basın ama ben çiftlik yaptım önceden. Neye bakıyor? Yok. Tokunun ortaya için üç bir şey yapıyorum. Böyle bir sürü koyun sıra. Burası bir sürü koyun sıra.
Öykü baktı da tamam. Sadece su olur.
Arkadaşlar Arda bitirdim, bir bakayım. Arkadaşlar e, benim videoma like atmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlar ben bir bak bir bak.
Bu arada okuyan okuyan e, ilkokul ya da ortaokul e, ablalarımız ya da abilerimiz varsa tatil hayırlı olsun çünkü bitiyor.
Evet. Bizim tatilimiz iki gün kaldı. Gel. Ondan sonra biz okula gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Öykü ben ikinci katıyı bitirsem mi? Yani okulun ikin, ikinci katıyı yapmasam mı?
Yap, yap, yap.
Tamam, o zaman o altı son kat. Ne arkadaşlar, benim bir tane evim var. Size göstereceğim. Ama o dünyanın en büyük evi. Yani sekiz katlı, on katlı sanki. Öyle mi Öykü?
Evet, bir, iki, üç.
Kendim yaptım sekiz katı. Öykü'ye iki kat yaptık. Ben kendim sekiz katı yaptım.
seksen dörde geçtiler.
Oyun videosu. Kıtı kıtı kıtı. Ne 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 ne. Bak ben. Bak ben onu istiyorum. Niye bir şey oluyor? Bum yapıyor. Bum. Alık alık alık. Bum. Bum. Alık alık alık. Bum.
<laughs>
Öykü ikinci katı da bitti. Ama
Arkadaşlar Arda bitirmiş. Videoyu bitireceksin değil mi?
evet bitirdim tabii ki de. Son bay bayımızı yapalım.
İç, içini göstersene arkadaşlara.
İkini daha yapamadım.
Olsun, içini göster. Bir dahaki videoda da içini yaparsın. Yani on abone olduğunda içini yaparsın.
Arkadaşlar bir de var ya ben diğer evimi göstereceğim. Bak içini yapayım. Bak bakın. Bakın. Ay ay. Ben senin ikinci evi göstereceğim Öykü. Var ya bu kadar şu kadar ev olan evi.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benim videomu, benim videomu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.